Ben eventten çok memnunum. Çok zevkli event bu arada. Yani zorlu.
Bazı debuff'lar hiç hoş değil.
<coughs> Yani seçmeyebilir.
Zorlu değil.
Seçmeyebilirsin.
Bazı debuff'lar
Bu ne?
Alper bu yani yani
Ohoho. Bunu geç. Bu daha iyi. Tamam, olur. Ha, yüzde seksene düşürülüyor. E bu, e bu O P. Bu bizi ölümsüz yapıyor chat.
Ne ölümsüz yapıyor?
Se-, Senfoni rank yüzde e, S rank'a geldiğinde rezonatorların canı yüzde birin altına düşmez diyor. Bunun gerçi bunun sonrasında
Onun öyle mantıklı bir şey olduğunu sanmıyorum.
Ho <laughs> tamam.
Öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Sıkıntı şu. Bunun max level'ında yüzde on canlı oynuyorsun. Anladım. Tamam. Bu da güzel.
Yani?
Anlatacağım. Zamanı geldiğinde anlatacağım.
Peki.
Şu anda maksimum on sekizde oynayabiliyorum. Bunları tekrar tekrar oynamam gerekecek galiba. <coughs> Dur. Önce önerilere bakalım.
Aynen. Açılıyor.
Camellya önerilmiş. Gene klasik. Evok'tan zaten tahmin etmiştik. Ee, havada durduğunda yüzde yüz atak. Ver abicim. Ver bunu bana. Biz bunu bir dövelim burada.
S'e S'e çıktığın zaman, eee, karakterin ölmüyor mu şimdi? Benim anladığım o mu?
Aha. Bakacağız. Şu an daha iyi. Akıyor şu an.
Bayağı gidiyor canın aslında ama.
Physical damage in war with time. Physical damage detected. Aerial stunt. Improv performance.
<coughs>
Unexpected plot twist.
Üzdü şu anda.
Convergence. Mamma mia! Avanti.
Patlatalım.
Figure show.
Camellia'ya geçelim. Hepsini bir top. Lan.
Oh. Struggle harder. Entertain me.
Modeli kaça yaptırdım? Ee, henüz yaptırmadım. Bu hazır model.
Huh? Uh-uh. Crafting suffer.
Ama yaptırdığımda pahalıya patlayacak.
Leave it to me. Well, astral modulation.
Model bu şekilde kalmayacak yani. Geliştireceğim modeli.
Aerial stunt.
Elimden gelirse kendim yapacağım. Kendim geliştireceğim.
I'm born of the cloud. Mamma mia! Avanti. Figure brother.
Budding
Çüş lan çüş.
It's getting fun.
Ne oldu? Niye çüş dedin? Çok vurmadılar ya.
Oh! I'm looking forward
Kendime çüş dedim.
Kendine mi?
to our game.
Bana çok vurdular çünkü.
Ha, arkada sen de mi oynuyorsun?
Hı hı. Bugün biraz eko meko bir şeyler yapmam lazım. Mecbur.
Bu neymiş? Ha, anladım. Düşman defansı yüzde yüz elli artıyor. Havadayken rezonatörler düşmanın yüzde biri kadar hasar vuruyor. Her yüzde birde aktif olacak. Tamam. Bunu çok beğendiğimi söyleyemem.
Şeye dikkat et. E, son bölümde şey var.
Max stamina düşüyor.
E, son bölümde yerde kaldığın süre boyunca buz üstüne hasar yeme ihtimalin artıyor.
Of.
Fullenirse donuyorsun direkt. Tek yiyorsun o sıra.
Bakacağım onlara. yüzde yetmişin üstündeyken okey. Healing bonus düşüyor. Oğlum bunlar ne? Anlaşıldı. Düşmanın hata artsın. Max H P'niz artsın. Symphony rank efficiency düşüyor. Oho. Evet, burası biraz daha zorlayacak. Aklımda şey var. Sanki bir sona sanki bir Changli takımı güzel olacak gibi hissediyorum ama bakalım. Not available. Bunları bir kere mi kullanabiliyorduk ya? Öncekilerde sanki bunları kullandım diye düşünüyorum.
Ondan emin değilim.
Çünkü bunlar şu an kullanılmıyor. Şöyle yapacağım.
Var bir şeylik. Tam idrak edemedim.
Aynen. Brant ve Changli. Tahmin ettiğim üzere. Changli, Brant ve Shorekeeper'ı alalım abi. Ya hayatta kalmamızı bu sağlayacak diye düşünüyorum. Oyun modu her saniye daha da heyecanlandırıyor.
Feathers and cinder. Loading.
Oh, dondurma.
Yeah.
Tamam. Düşmanlar donduruyordan ne kastettiğinizi şu an anladım.
With time. Together we vanish.
Patlat. Tertemiz.
My blade yearns.
Ben de öyle bakayım.
Mind's eye.
Defansları çok yüksek ya.
My blade yearns. Take leave it to me. Four. Huh? Loading. I am grafted in you.
Hadi bakalım başlıyoruz. Ee, üçüncü dalga bekliyor. Aynen üçüncü dalga varmış. Tam bekliyorum diyecektim. Solda yazıyormuş zaten.
Ah, focus, will you? Climax of the show!
Together we vanish. Clears the blaze. Who's the caged bird now?
Hadi Changli. Patlat yavrum. kırk beş bin vurma.
Take Thou from the soul born.
beş bin olmaz. Bu eleman stun da yemiyor ha.
Aynen.
Loading.
A, yavaş.
Astral modulation.
At the helm!
Şu anlık zorlamıyor. Sonra ne gelecek onu merak ediyorum ama.
Let the flames rise!
Together we vanish. Guests of the unkind.
Ha, burayı is geldi. Tamam.
Sever! Beckon the divine flames. Ordained. Loading. Huh? Diminish. I engraft you new.
Bunu da hallettik.
Epic shot. More passion!
Together we vanish.
Arkasından vur bir tane. Olur. Ne oldu? Donduk. Heh.
Perish in flames.
Güzel.
My blade yearns. Mind's eye.
Yavaş.
Be reduced to cinders. Sever! Leave it to me. Loading.
Çok fazla şey oluyor. Bir salın beni ya.
Astral modulation.
Salalım seni kankim.
At the helm!
Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Çok vuruyor. Yavaş vur. Canım acıyor.
In the limelight!
Together we vanish.
Aa, ama uzaklaşma.
From defense to offense.
Üzdün şu an. Şu an bizi bitirdi chat bu.
My blade yearns. Take Leave it to me. Four.
Ne olur yaklaş.
I war with time.
Zorluyorsun şu an, ne olur ya. Daha, daha on sekizdeyiz. Bu takımla ı-ı, hasar vuramam.
Careful!
Üstüne bir de Carlotta ile burayı yapamayacağız. Buraya cinsiyle gireceğiz galiba.
No worries. Let the flames rise!
Neyse ki Brant kullanabiliyoruz.
Together we vanish.
Now that's a hazard.
Ne oluyor? Bu atakları ilk defa görüyorum ben.
Beckon the divine flames.
Evet. Adamın ilk defa var.
Sever!
Yavaş ol güzel kardeşim. Ayıp oluyor ya. Bir de konserti dolduramıyorum ben ilginç bir şekilde.
Leave it to me. Worry not. Loading. I engraft you new. Diminish.
Epic shot.
Şu önce küçükleri bir kesmek istiyorum ya. Yeniden spawn etmiyorsa eğer.
A little mishap.
Öyle bir ana denk getiriyor ki. Yo evet ama işte dediğim gibi takım takımım şu an berbat ya. Bu, bu takıma hiç güvenmiyorum zaten.
Make it fast.
Changli'ye güvenmiyorum daha doğrusu.
Others incinerate.
Brant taşıyor ya.
Şu an bütün hasar Brand'den çıkıyor.
Who's the caged bird now?
on bir bin vurdu Changli yani. Bu Changli'den ne bekleyebilirsin ki?
Leave it to me. Loading.
Bir de o kadar debuff üstüne.
Perish. Astral modulation.
Nice try.
Buraya Jinx'i alacağım. Jinx'i ile burayı yok edeceğim tahminimce.
More passion. Let the flames rise!
Together we vanquish. Eons of time on this vast land, all encapsulated in a humble gate.
Evet. Changli. <laughs> Keşke oynanışın, oynanışı da güzeldi.
I am fortunate to have you as my opponent.
Ay Changli ay. Zorluyorsun beni Changli. Evet şimdi. Önce şu ödülleri bir toplayalım. Başka ödül kaldı mı? Galiba kalmadı. Burası bitti. Burası az kaldı. O zaman maksimum yüz yirmi dedik. Şunları da alacağız. Enemy'nin max H P tamam. Max stamina reduced. Symphony rank efficiency reduced. Maksimum otuz değil mi? Şu neydi? Tamam bu, bu kalsın. Bunda sıkıntı yok. Ha, günlükten şunu elde ediyorsun. Anlaşıldı. Tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. Onu kullanarak yapacağız. Galiba öyle bir şey günlük olarak. Çok çok girmeyeceğim, sorgulamayacağım. Sıkıntı yok. Bu, bu olur ya. Burayı yeriz.
<laughs> I shall lead the way.
Selam kızlar.
Fluorescent shadows loading. Astral modulation.
Bakalım bugün neler olacak.
That tickles. Now savor this.
Bir şeylerden şu an hasar alıyorum ama çok anlamadım. Çok kurcalamayacağım.
Tickles. Breath forth in fear. See? In the Whispers of sirens.
Together we fight! So fierce.
Hoppa yavaş.
Take form. Let it end.
Bunu patlat. Sonra ultiyi at.
Thunder guide us.
Bir de şuradan Shorekeeper'ı temiz.
Ordained. Physical damage detected.
Oo, ölüyorduk.
Loading. Perish. Do not impinge.
Tamam, zamanla canımız gidiyor, anlaşıldı.
Huh? Diminish. I engraft you new.
Take a breath and right here. <laughs> That tickles. The nerve. <laughs> That tickles.
Beni gitti alanın içine attı çakal.
That tickles.
O yüzden canım gitti lan az önce. Vay anasını.
That tickles.
Strike as one.
Güzelmiş.
Bask in starlight.
Staminamız da bitti. Dodge atamıyorum şu anda.
Sacred light.
Bunun iki phase'i vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Wild from the soul.
Bu kadar kolay ölmesi imkansız şu anda.
Loading. Physical damage detected.
Birazcık dodge atmayacağım ki stamina yenilensin.
Reward with time.
Shorekeeper tanklar diye düşünüyorum.
I'll keep you company. Silence. Sink into the endless deep. Caresses of the oh,
Together we fight!
Yavaş vur.
Fluorescent shadows. So fierce.
Ölüyoruz.
Let it end.
Bunu patlat. Phase bire boşuna harcadık gibi bir şey aslında ama bakalım neler olacak.
Thunder guide us. Why not?
Ölüyorum. Bir saniye.
Ordained.
Korktum.
Loading.
Üstüme motor atma.
Astral modulation.
Take a breath and right here. <laughs> That tickles.
Hmm.
Engulfed by sea's venom.
Tamam. Hala iyi gidiyoruz.
Strike as one.
Canları fullledik.
Take form.
Ölür burada bence. Ölürsün değil mi?
Evil be cleansed.
Lütfen öl. Hala <laughs> ölmedi. Öl. Öl.
Oath from the heart. Well loading.
Akogeru. Akogareu. Aleykümselam, hoş geldin.
As the Sentinel foretold, you and I will need to cross paths.
Burası tamam. Burada sıkıntı yok. Umarım karakterleri tekrar kullanabiliyoruzdur. Ben şu an ondan korkuyorum. Çünkü denemiş miyiz? Denememişiz. Ha, Shorekeeper sürekli kullanılmış. Okey. Tamam. Karakterler yeniden kullanılıyor. Bu güzel bir haber. Ama he, healing bonusu burada kullandık. Çok canları gidiyordu. Tamam. Sıkıntı yok.
Sonunda çok bir farkımız yok ya. Sadece staminamızı çok kaybediyoruz. Tamam. Buradaki problemi hatırlıyorum. Buradaki düşmanların başta zırhı çok oluyor. Dodge attıkça ve parry attıkça zırhlarını kaybediyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam böyle bir şeydi. Gelin bakayım kızlar. Siz hasar veriyordunuz. Hatırlıyorum size.
At your disposal.
Çekme işine. Öyle olmaz.
I engraft you new.
Ayıp ediyorsun.
Instapiti!
Tamam.
Witness the art's true form.
Burayı yerim.
Infra. A new my
Buranın bana problem çıkartacağını sanmıyorum. Ben son bölümden korkuyorum şu anda. Orada da cinsi var ya.
brilliance lights the way.
Bakayım. seksen üç bin.
The world is mine.
Bence hasar güzel.
In the name of the Montellis. Quickly and swiftly. Leave it to me. Loading. Huh? Yeah. Astral modulation.
Carlotta gene bizi yanıltmayacak.
Instapiti.
Gördüğüm kadarıyla.
Infra. Capture the spark. A new tech my compliment. See. Running won't save you.
M S'im biraz yüksek ilginç bir şekilde.
Victory favors me.
yüz M S falan görüyorum arada. Hayırlısı olsun. Crit vurmuyor. <laughs> Carlotta crit vur.
Masterpiece complete.
Lütfen. Oha, bir tane crit patlamadı lan.
Found your weak spot. Still. Oh, the heart.
Bir tane olsun crit beklerdim.
Recognize me? Loading. Physical damage in war with time. Durability low.
Biraz canımız gitti.
Huh? Art unveiled. Infra. Yeah. Huh? I'm so tired. My compliment.
Şunları bir indirelim.
Improvise.
Yanında zaten ejderha da gelişiyor.
You will yield. The world is mine.
Şimdi ultiyi patlatalım.
Is that it?
Şu an hiç crit patlamıyor ve hasarım çok düştü.
A new era awaits.
Sonunda bir tane crit ama o da ı-ı.
Still leave it to me. Recognize me? Load. I engraft you new.
Ölüyoruz.
Do not impede.
Kendi kendimi öldürüyorum şu an galiba ben.
Capture the spark.
Anlamadığım bir şekilde.
Infra. Yeah.
A new my compliment.
O arkadaşı kalkmadan indirmemiz gerekiyordu ya. Hadi biraz daha dur yerde.
The stage is set.
Kalkma lan. Lan kalkma lan.
Victory favors me.
Oğlum lan. Tamam. Eğer yapamazsak problemi anladım. Şey yapmamız lazım. Carlotta'nın ultiyi bu yere yattığında kullanacağız.
Masterpiece complete.
Saklayıp.
Ordained.
Ölme.
Loading.
Ölme yavrum.
Yay. Astral modulation.
Ölmemesi lazım. Shorekeeper'ın heal atması lazım. Tamam, güzel.
Witness the arcane one.
Ejderha burada yatar. Carlotta'nın ultisi gelir. Biz burada ejderhayı döveriz.
A new to my compliment. Can you keep up? You will yield.
Oh, beleşe kaptım, çok iyi.
The world is mine.
Kalkma. Kalkmak yasak. Tamam. Tahminimden daha çok zorladı. Ama hallettik. elli iki. Uzun bir süre.
Fate has led you to me.
Allah'tan zaman şeyi yok ya.
And considering the terms I'm offering,
Kafayı yerdim o zaman var ya.
Yok. Burada zaman olmaz ya.
you wouldn't refuse me.
Ha, en büyük olay şey yani ne kadar kısa zamanda tamamlayabilirsiniz.
Mümkün
Speedrun challenge yapanlar olacaktır mutlaka da.
Bunu yapamadım abi ben. İlkini sen nasıl geçtin?
Cinsiyle.
Yok. Üç tane eleman vardı ya, çekip çekip duruyor senin dibine.
Beni çekmediler. Ya da görmedim, bilmiyorum.
Allah Allah.
Hiçbir fikrim yok. Ama zorlamadı ya.
Dibinde olduğunda gerçek hasar yiyordun. Anlamadım.
Şimdi korktuğum yere geldik. Resonator'ın maksimum canı yüzde on. Aslında burası tam dungeon'a göre de. En kötü onunla deneriz ya. Sıkıntı yok. Sürekli dodge atacağım, parry atacaksın. Şeyi S'te tuttuğun sürece ölmeyecek zaten karakterin. Gibi gibi.
Ama işte her vuruşa, her vuruşa atamıyorsun. Küçüklerin bazı vuruşları perilenmiyor.
İşte ona bakacağız.
Ona hadi kazan mübarek olsun.
Ben en çok buradan korkuyorum şu an. En kötü Carlotta ile yaparız, ne olacak?
Bot modülü değiştirmiyor mu?
<laughs> Ha, az mı vuruyorlar? Tamam, o zaman sıkıntı yok. Ama kullandığın power-up'a göre değişiklik gösterebilir ya.
Huh?
Harbi mi? Ben geçemedim buraya. Hiç uğraşmadım da bir iki kere uğraştım dedim.
Loading. Huh?
Bir sonra yaparım.
In war with time. Aerial stunt.
Ya rahat geçtin değil, pis olur.
Improv.
Buranın olayı birazcık şey. Ee, şu solda şey rank var ya.
Up we go, Every story needs drama.
Bunu S'te tutman lazım. Eğer bunu S'e çıkartırsan Resonator'ların ölmüyor.
Figure out from ashen shell. Calyx, struggle harder.
Ama aşırı yavaş düşüyor ya da aşırı yavaş mı atıyor bilmiyorum. Var bir şey.
Tamam, şu anda ölümsüzüm.
Vitality soar! <laughs> Yeah, one loading.
Demek ki bende problem varmış.
I engraft you new.
Hadi bakalım. Sol tarafa bak. Solda rankımız var. Şu anda S S oldu mesela.
The world is our stage.
Az önce S'ti. Orası S'in üstüne çıktığında karakterlerin ölümsüz oluyor.
Mamma mia,
S mi S'in üstü mü?
S ve üstü.
Avanti. I will reborn from ancient roots.
Yalnız hasar yediğinde inanılmaz düşüyor.
Tabii. O yüzden dediğim gibi dungeon daha mantıklı burada.
Grafting, suffer!
Aa, yanlış attım.
Feed my blossoms, self-deceivers!
Olsun. Tamam, kurtardık. Ya az hasar alıyordan kastın hani sen az hasar alıyorsun sanmışsındır ama hiç hasar almıyorsun.
Keep trying.
Onu kastediyorum.
That's oh, from the heart.
Şu an mesela hasar almıyorum. Ölümsüzüm gördüğünüz üzere.
One.
Bak bitti.
Vay arkadaş. Demek ki bende problem varmış.
Ya bir de map zaten tam Camella'ya göre.
Oh,
Havada dönüyorsun.
I'm looking forward to our game.
Ee, map'i otomatik dodge'luyorsun. Öyle olunca rahat rahat yapılıyor burası.
İşe yarıyor mu bu arada seçtiğin sport modülü? Hiç denemedim.
Şu mu?
Ben ba- basit atak olanı seçmiştim ben.
Ben havada yüzde yüz saldırı artışı sağlıyor. Bu çok güzel. Çok mantıklı bir şey bu.
Nasıl kullanıyorsun ki onu?
Havadayken saldırın artıyor.
Ya bir kere zıplayıp döne döne mi vuruyorsun?
Ha, Camellya hani E basınca sürekli havada kalıyor ya.
Hı.
Ha, tamam işte. Süre yüzde yüz hasarım var.
Aa, onu yapıyor. Şey oluyor mu?
Sürekli yüzde yüz hasarım var. Değişmeyecek.
Son yer kolay ya. Ben baş ve son yeri geçtim de iki ve üçü geçemedim.
Bir gün şuradan hazır hazır bir Changli deneyeceğim. Ki eminim benimkinden daha iyi iş yapacak bu arada, biliyor musun? Onu bir gün deneyeceğim ya.
Dene dene. Dene burada.
<laughs>
Ben de bir yemek yiyip geleceğim hemen.
Yok. Şu anda fulllemek istiyorum. O başka bir videonun konusu chat. Onu sonra.
Yeah.
Tamam. Problemi anladım.
Astral modulation.
Neden sürekli donduğumuzu anladım.
Epic shot. Perfect finale. Here's in the limelight.
Onu da şimdi çözeceğiz.
Together we fight.
Şimdi buradaki en büyük problemimiz şu. Koordineli saldırımız yok.
Hmm.
Aslında burada Shorekeeper yerine Verina almam gerekiyor.
Oh, souls, heed my calling.
Ee, şu şeylerden dolayı işte e, buz bitkilerinden dolayı o auranın içine girdiğin anda donmaya başlıyorsun.
On. Vow from the soul. Loading.
Bak şu an ondan uzak duruyorum. Aa, yine dondurdular lan. Ondan değilmiş, tamam. <laughs> Ha, yine auraları var ama.
Huh?
Ha, anladım.
In war with time.
Ya her türlü bütün düşmanlarda aura var bak, gördün mü? O aura dolduktan sonra muhtemelen otomatik donduruyor seni.
Listen carefully.
Evet değil mi? Buraya bir buraya Jinhsi lazım. Shorekeeper şey Jinhsi diyorum. Shorekeeper yerine Verina lazım buraya.
Strike as one. Bask in starlight. Ah, strike fast. Sacred light.
Çok zorlarsa geçerim. Şu anlık hasarım kötü değil.
Ordained.
O yüzden devam edeceğim.
I engraft you new.
Şöyle Jinhsi'nin e, Fortes'ini doldurması için koordineli saldırılara ihtiyacı var. Daha verimli doldurması için. Shorekeeper'da o koordineli saldırılar yok diye hatırlıyorum. Yani Verina az da olsa yardımcı olacak Jinhsi o konuda.
Together we fight. Fluorescent shadows.
Gene dolduruyor aslında. Shorekeeper'da da olabilir. Hatırlamıyorum şu an.
Heaven ordained.
Var mıydı Shorekeeper'da koordineli saldırı?
Banish all vice. Ha! Thus it ends. Vow from the soul. Huh? Loading. Uh, huh. In war with time.
Evet, acıyor. <clears throat>
Victory's mine! Keep the cheer. No worries.
Peki.
Climax of the show!
E'yi kullanmamış olayım lütfen. Tamam, işte budur.
Strike as one. Bask in starlight. Take form. Strike fast. Sacred light.
Gel bakalım. Sen havaya çıkarsan ben de havada kapışırım seninle.
Ordained. Yea, huh?
Hemen Shorekeeper'ı dolduralım.
I engraft you new.
Epic shot.
Sonra Brant'e geçip Brant'le mis gibi hasarımızı vuralım. Zaten kalkanımız çok yüksek. Şu anda kafamız rahat.
Let the flames
Ultimizi atalım. Hiçbir şey yapamazsın.
Together we
Havadayım. Bum.
the sky that take form. <laughs> Oh, stars, heed my calling. Evil be cleansed.
Olmaz. Patlat. on sekiz bin vurduk.
Oath from the heart.
Kalkan Brant'ten geliyor.
Astral modulation. Loading.
at the helm.
Şu anda Brant sayesinde hani yüzde otuz beş daha az hasar alıyorum üstüne.
Listen carefully.
Kalkanım da var. E Brant zaten sürekli kalkanımı yeniliyor.
Passion.
E havada olduğu için zaten bu keko bana vuramıyor. <laughs>
One.
Hasarı da güzel reisin. Şu an Jinhsi'den bile çok vuruyor diyebilirim ya.
Take form. Thus it ends.
Abartma diyebilirsiniz ama yani bence gayet açık ortada şu anda.
Ordained.
Bir de skill, skill hasarını buffladığı için Jinhsi'nin yanına yine güzel gidiyor bu arada.
Well loaded. Diminish. In war with time.
O yüzden Verrin'i almak istedim buraya.
Epic shot.
Ya da direkt Zhezhi de alınabilir aslında Shorekeeper yerine.
Ah, focus. Let the flames rise!
Veya Cantarella.
Perfect finale.
Together we fight.
Sonuç olarak healer yani yüz seksen bin hasar muhteşem.
Take form, oh stars. Heed my calling. Evil be cleansed.
Ha, ilginç bir şekilde en çok Carlotta kısmı zorladı ama.
Vow from the soul. The feeling of pain loading. I engraft you new.
Introyu attım, kalkanı çektim hemen. Bitti zaten. Evet. Buranın yıldızı aslında Jinhsi değil.
As the Sentinel foretold, you and I were meant to cross paths.
Brant. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağım. İleride bu eventimi de free to play karakterlerle deneyeceğim. Ama bugün değil. Evet. yüz yirmi.